Biz medya kökenli, e, iletişim kökenli arkadaşlar olarak e, halkla ilişkilerinde doğal olarak içindeyiz. E, ve kendi mesleğimiz, kendi sektörümüzle ilgili de elimizden geldiğince farkındalık oluşturmaya, katkı sağlamaya, biraz da hareket katmaya çalışıyoruz. Çok daha yeniyiz. E, yaz dönemine denk geldi. E, ciddi bir tüm üyelerimizle bir buluşma henüz gerçekleştiremedik. E, Eylül ayı itibariyle e, Halkla İlişkiler Derneği'nin ilk büyük buluşması e, gerçekleşecek. Şu anda yönetim kurulu olarak bunun hazırlıklarını yapıyoruz. Halkla İlişkiler çalışmaları e, ödül törenimizi bu yıl gerçekleştirmek istiyoruz. Tabii pandemi, arkasından e, gerçekleşen büyük deprem e, birçok konuda olduğu gibi e, bizim çalışmalarımıza da e, yansıdı. E, ümit ediyoruz ki her şey yolunda gitsin ülkede. E, ve biz de bu çalışmaları, yapılan e, güzel projeleri, başlatılan güzel projeleri devamlılığını getirerek e, sektörümüz için bir hareketlilik oluşturalım. E, bu anlamda emek harcayanlara da e, ödüllerini verelim, teşvik etmiş olalım, özellikle genç arkadaşları. Yeni yönetim olarak tabii biz e, kendi üyelerimiz dışında da Bursa'daki kurumlar, özel şirketler, e, siyatlar, e, birçok e, noktada e, faal olmayı hedefliyoruz. Yaptığımız çalışmalarla ilgili onlara da destek sağlamayı, tecrübelerimizi aktarmayı düşünüyoruz. E, dediğim gibi daha yola yeni çıktık. E, hedeflerimiz, hayallerimiz var. E, ümit ediyorum ki bunları da böyle hep birlikte gerçekleştireceğiz. E, sizleri de davet edeceğiz. Hep beraber e, güzel e, çalışmalarda buluşacağız. E, ve sektörümüze de gerçekten bir e, taze e, kan, hareketlilik e, katacağız diye düşünüyorum. Nisan ayı sonu, Mayıs ayı başı gibi e, genelde ödül törenleri gerçekleştiriliyor. Herhangi bir e, aksilik olmadığı takdirde bugüne kadar planlandığı ve yürütüldüğü şekliyle e, biz de yeni yönetim olarak e, böyle bir halkla ilişkiler çalışmaları yarışmamızı yapıp törenimizi gerçekleştireceğiz.